Kadın elbisesiyle devam.
İşte bu be!
Allah. Kola yok mu ya, yandık. Bana var dendi.
Yediğim en kötü şeyler.
Oo! Hepinize merhabalar. Ben Sergen, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok eğlenceli, bir o kadar da manyak bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün herkesin severek izlediği, kafaların seri haline getirdiği cezalı dev monopoly oyunu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar oyunu biliyorsunuz zaten, bilmeyenler için kısaca anlatayım. Arkadaşlar yirmi tane zarfımız var. on üç tanesinde ceza, yedi tanesinde boş var. Şu zarı atarak artık kaderimizi belirleyeceğiz. Çılgın mı çılgın, değişik mi değişik cezalarımız var. Benimle beraber yarışacak arkadaşlarımı teker teker davet ediyorum. Birinci yarışmacı Aliyan Bıdır, ikinci yarışmacı Hüseyin. Bu arada arkadaşlar şu aşağıdaki kırmızı butondan abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim o zaman. Arkadaşlar şimdi sıramızı belirlemek için taş kağıt makas oyunu oynuyoruz. Hadi hazır mısınız?
Hazırım.
Evet.
Taş,
Taş,
Taş, kağıt, makas.
kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Beni yediniz.
İkinci.
İkinciyi vereceğiz gel. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam, üçüncü.
Tamam.
Evet arkadaşlar ilk ben başlıyorum.
Zarf tutuyor, saymam.
Altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
İki, üç, beş, Allah'ım.
Altı.
Bakalım kısmetimize ne varmış.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
İnşallah boştur. İnşallah boştur.
İnşallah boş değildir.
İnşallah hoştur.
Hadi ya, hadi ya, güzel bir.
İnşallah güzel bir ceza gelir.
Bir avuç acı biber ye.
Bir avuç. Yes.
Aa!
Sıkıntı yok. Adına çocuğu sonuçta.
Çok güzel.
Getirin.
Urfalıyım, ezelden Urfalıyım. Hop, ben kardeşime yapacak bir şey yok kardeşim.
Oğlum. Kardeş açaladım da bu ne? İçinde ne var?
Vallahi isot döktü kardeşim. Urfa usulü avucuna aç.
Bir dakika şimdi kardeş tamam açayım yiyeyim de. Benim elim büyük.
Poşete ne varsa kısmetinde o var.
Oha oha.
Tamam yeter, öldür öldürmeyin bizi yani.
Tamam. Tık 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 hepsine tık. Yapacak bir şey yok, tık.
Sergen bunu görürsen oynayamayacak.
Tık. <laughs> İşte bu be. Nasıl? <laughs>
Oğlum azar çocuğuyuz lan biz.
Üf, gözleri kıpkırmızı oldu. Oha.
Oo.
Dur, oyun alanında şey yap.
Bak dikkatli su tükürmüyorum. Şimdi herkes cezasına
<laughs>
Oo.
çekecek.
Konuşamıyor lan.
Yanıyorum oğlum, yanıyorum. Ne konuşması?
Ben nefes kalmayacağım.
Su getirin lan.
<laughs> Derilo, derilo.
Arkadaşlar bunlar hak etti bak. Ağlıyorum şimdi.
Ceza bana çıkmadığı için çok seviniyorum.
Diğerleri gibi kurgu murgu yok bu işte.
<laughs>
Şimdi ben ortaya çıkacağım.
Hadi Alihan hadi. Kim ikinci sıradaki kim gelsin.
Al Aliya sen de.
Şimdi ben de.
<laughs>
Oh!
Gözlere bak, gözlere.
Yanıyorum oğlum <laughs> yanıyorum yanıyorum.
Ben atıyorum.
Çok kıpkırmızı oldun ama. Sarı, sarı ya.
Ben kendime çok ben kendime çok güveniyorum arkadaşlar. İnşallah boş çıkartırım. Atıyorum.
İnşallah sana güzel ceza gelir.
Beş. Evet, gel yanıma baba.
İyi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Hayır, adaletli olsun, saysın.
Allah'ım, Allah'ım ne olursun güzel bir şey çıksın Allah'ım. Boş!
Ya böyle bir şans var mı ya?
<laughs> Allah kahretsin.
İşte bu be.
Böyle bir şans var mı ya?
Tamam, ben de
Allah çarpsın boş.
Böyle bir şans var mı?
atıyorum.
Oynamıyorum ben.
İşte boş. <laughs>
Zarıma güveniyorum. Bana da boş çıkacak.
dört, iki, üç, dört.
dört. Oğlum dört, beş, altı geldi lan.
Aynen sıraya göre.
Hadi aç bakalım.
Allah kahretsin.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Şu anda var ya heyecandan öldüm. üç, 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 üç adım ileri.
Üç adım ileri.
üç adım at baba. bir.
Kamera gösteriyor.
bir.
bir, iki.
Bir, iki, üç.
Gel baba yediye.
Allah kahretsin. Ben iki defa zar atmış oluyorum ama.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Neyse onu yaptık yani.
Aç aç aç. Surata
Surata
Surata puding vurma.
puding vurma.
puding vurma.
Bir şey değil mi? Benim için bu en güzel ceza.
Getir puding, getir puding, getir
Pudingi severim.
Pudingi pudingi getir.
puding.
Getirin. Getirin abi.
Aa, aa, aa.
Severek yaparım baba.
Ama
Severek yaparım. Hastasıyım.
ağzıma dök bari.
Oo.
Ne? Hayırdır ne ağzına gel.
Ağzıma dök canım. <laughs>
Gel gel şuraya gidelim gel.
Ben bir ben bir dil atabilir miyim?
Oğlum yemek için mi getirdik lan bunu sana?
Ya
<laughs> Hadi Alihan.
Allah kahretsin.
Oo.
Oğlum beni kirlettin lan.
<laughs> Tamam dur.
Gel.
Vur.
Allah kahretsin.
Kanka ben seni çok seviyorum değil mi?
Allah kahretsin. Battı. <laughs>
Ben bu ben full boş geçeceğime inanıyorum.
Acımak yok.
Ben bugün ceza almayacağıma inanıyorum yani.
Hadi atayım.
Bir şey diyeyim mi? Bunun acısı çok güzel çıkacak bu oyunda. Devam edin.
Hadi lan kakaolu puding.
Atıyorum lan.
Devam edin.
Hop. Hadi oğlum.
Bir.
Bir. Yedi. Boş abi.
Boş mu?
Boş. Yedi. Şeydi abi.
Aynen çünkü onu, onu ben kullandım aynen.
Onu kullandı.
Tamam. Ben de beşteydim. Ben hemen direkt atıyorum.
İşte bu adamım. Hadi Alihan.
İki.
İki.
Bir, iki. Boş.
Lan bu kadar bal, ballı bir his olamaz ya.
Kahretsin ya. Ben zar atmasam olmuyor mu? <laughs>
Çok güzel vallahi. Al.
Ben Ali aynı yerdeyiz kardeş.
Hadi oğlum. Boş gel.
İki, bir.
iki, bir, iki. İnşallah boştur. Allah kahretsin. Puding damlıyor.
Oğlum inşallah boş gelmez lan. Tam göre.
Bir saniye.
Ne lan o?
Bu neymiş? Oyun bitene kadar kadın elbisesiyle devam.
Oyun bitene kadar.
İşte bu be!
Allah kahretsin.
İşte bu! <laughs> Kamera işte bu!
Allah kahretsin.
Kurtardı.
Bu!
Ha, avradım benim be.
<laughs> Allah'ını seveyim.
Bir şey diyeyim mi ama? Bir şey diyeyim mi yani?
He.
Giyer çıkartırım. Nasıl giyer
Yo, orada ne yazıyor?
Ne hayırdır oğlum?
çıkartırım?
Ne geç çıkar?
Oyun bitene kadar
Oyun
Hayır abi.
diyor.
bitene bana yazıyor da.
Yok. Yok.
Abi oyun bitene kadar yazmıyor mu?
Abi bir şey diyeyim mi?
Bak hile yok bak.
Hayır alakası yok ya.
Hile yok.
Ben yandım.
Yok.
Allah o kadar yani.
Ben yandım oğlum yandım.
Yok.
Yapacak
Alakası yok.
Yapacak bir şey yok.
bir şey yok.
Gece.
Getir abi, getir
Nerede abi?
Getir abi.
abi.
Evet arkadaşlar.
Elbiseye bakayım. Tamam.
Elbise çok güzel. Ben bunu Sergen'le bir mağazadan aldık.
Hadi yalan söyleme, bir pazarını aldı geldi.
<laughs> Bir pazarından aldık.
Dayı sana tam olur.
Tamam üstüme giyeceğim değil mi?
Bence tam olur.
Alihan o değil de sana düşünemiyorum lan burada. Boxer, boxer'ın da gö gözüküyor ha.
Siktir lan. Yok yok.
Sadece böyle üstüme giyerim ha.
Ne?
Üstüme giyerim.
Yok oğlum ya kadı gibi mi olur?
Ne?
Yok oğlum lan çıkartacaksın altına gireceksin.
Nasıl?
Nasıl nasıl?
Oğlum.
Hayır alakası yok abi ya.
Yok oğlum hile yapma bak hile yapma.
Hayır vallahi yok. Ben yapamam ya, hile yok. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Hile yapma kardeş.
Ben böyle rezil olurum. Hayır.
Ben bir şey söyleyeyim.
Nereye zoracaksın yapacak bir şey yok.
Rezil olurum.
Oyun, oyun başında yapacaksan
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
yapacaksın değil mi?
Sen her zaman küçükken kendisi bana derdi yani arkadaşlar.
Allah kahretsin ya.
Ben bir <laughs> kadın olmak istiyorum dedi. Şimdi tam zamanı bence. Giy.
Oğlum sen trans mısın?
<laughs>
<laughs> Eyvallah da.
Sağ olasın.
Hadi Hüseyin hadi. Hadi sen beklemeyin.
Allah kahretsin. Tamam o zaman.
Çıkart abi.
İşte bu be. <laughs>
Oğlum.
Hadi Hüseyin, hadi Hüseyin. Çıkar abi altıda.
Ama bir şey değil mi? Ama kilot gözüküyor.
Hadi Hüseyin altıda çıkar hadi.
Ama bir şey değil mi? Altı ben çıkartamam.
Ne çıkartam oğlum, çıkar.
Hayır. Hayır abi vallahi çıkartamam ya altı.
İndir oğlum indir.
Ya olmaz abi, hayır.
Abi hile yapıyor bu, çıkar.
Durun beni bir durun beni bir germeyin. Durun bir saniye.
İndirin, zorla indirin. Zorla indirin.
Hayır durun beni beni bir germeyin tamam.
Ne? <laughs>
<laughs> İlla
Hadi abi.
Altta.
çıkartacağım yani.
Altta. He.
otuz dakika ben bu kadar yapamam yani. Ben giyerim yani. Babam eve almaz yani. Ben yani bu kadar yapamam cidden.
Nasıl alma? Karısı olarak alırsın artık.
Hayır abi hayır.
Artık kuma gidersen.
<laughs>
Yavrum benim çıkar. <laughs>
Tamam bir saniye sakin olun.
Allah canına.
Kanka bir gecelik benimle çıkar mı?
<laughs> Yavrum otoban gülümse.
Oğlum bundan sonra hangi dayıya gidiyor? Hangi taklacıya gidiyor?
Kamyoncu dayılar görmesin
Oğlum
Ama bir şey değil mi?
lan.
balık etli oldu.
Ama ya yakışmaz değil yani.
Şöyle bir dön. Şöyle dön.
<laughs>
Buraya müzik atacağız, dön.
Bana... Bana nasıl devam edeceğim lan bunu?
Allah kahretsin.
Dayı ben...
Ayakkabılarımı giyeceğim bir saniye.
Oğlum baldırların da harbi ha. Bu kıllarını alsan tamam.
Devam edebilirim.
Ben bir şey söyleyeyim, ben bunu ciddiye alamam ki böyle. Devam edemem ben bu videoya böyle.
Abi normalde biz üç erkek oynar karşıdaki, şimdi iki erkek bir kız oldu.
Eee.
<laughs>
<laughs> Hadi Sergen sıra sende al.
Atıyorum abi.
Erkek olduğumu ispatlayacağım şimdi bunlara.
Beş.
Beş abi. Bir, iki, üç, dört, beş. On iki numara.
Allah'ım inşallah güzel ceza gelmez.
Allah'ım ya Rabbi, ya Rabbi.
İnşallah hadi.
İnşallah.
İnşallah boş gelir.
Aç.
İnşallah.
Lan inşallah boş gelmez.
Yok.
Ne o?
Tırnak oje sürmek yaşasın.
Vallahi işte bu be.
<laughs> Bu bana da çıksaydı.
Sıkıntı yok, ben bunu sürerim abi.
Evet. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Sıkıntı yok. Elbise giyeceğim, bunu sürerim. Delikanlı kimse küfür edemez.
Video üç erkekle başladık, bir erkekle devam edeceğiz. <laughs> Ulan.
Allah'tan bu bana çıkmadı. Bu da çıksaydı.
Vallahi iki, iki tane avrat oldu videoda.
<laughs>
Ne o oğlum, bir ojeli avrat mı oluyor?
<laughs>
Gerçi bana daha ne çıkacak ki?
Lan var ya, sevgilime bile sürmedim, sana sürüyorum ha. Gel.
Aynen şöyle.
Oha lan.
Gel gel gel. Gel lan gel. Pompa diğerine geçelim.
Yok oğlum, bir tane yeter.
Yo bir tane yetmez ya.
Otobana tek başıma çıkmayacağım herhalde.
Öyle de öyle de öyle öyle de öyle de.
<laughs>
Arkadaşlar bu kolay ya, bunu yaparım ben. Bunda sıkıntı. Böyle bir şey olamaz. Kardeş bir geceliğin ne kadar?
Gel bak.
Geceliğin yok, senin paran yetmez.
Gel bir koluma sen gir, bir koluma sen gir. Yo yo sen bu tarafa gir. <laughs>
Namussuz ama.
<laughs>
Neyse.
Hadi Ali at.
Ben yedideydim arkadaşlar. Şimdi ben zar atıyorum. İnşallah yine boş çıkartırım. Atıyorum. üç, bir, iki, üç.
Üç.
on.
Oğlum inşallah boş çıkmadı, yeter artık ya. Üç tur pas şey geçiyor, pas geçiyor.
Yüzü acılı ketçap. Yüzü
Acılı
İşte
acılı ketçap.
ketçap.
bu.
Oh shit.
Acırdın ha, Urfalıydın ha.
<laughs> Urfalıydın lan sen.
Hayırdır oğlum? Biz Adana çocuğuyuz.
Çakma
Şu an var ya mental açıdan bunaldım vallahi.
<laughs> Demagoji yapma lan, yat yere.
Kardeş bak abi. Bak, acılı, acılı.
<laughs>
Uzan baba.
Oğlum.
Uzan baba.
Yapmasam olmaz mı?
Uzan baba.
Nasıl yapmasan olmaz mı? Ben ben bunu giydiysem sen de yapmak zorundasın.
Nasıl yapmazsın?
<laughs> Tamam.
Az çift ağzını aç kardeş.
Alttan bakma.
Oh, free kick veriyor.
Alttan bakma.
<laughs>
Önce ağzına ver.
<laughs> Ya
Ağzıma vermek yok oğlum, yüze, yüze çarpma bu.
Dur.
yavrum öperler seni.
Öyle geziyor ne bu yeter kadar. Dur yapacak bir şey yok. Tamam bırak sıra bende.
Ama bir şey diyeyim mi?
Alihan.
Gözüne çok mu sıktın?
Kardeş akşam seni yiyebilir miyim? Köfte gibi.
Kola yok mu ya yanında? Kolayla bunu yiyek içecek. <laughs>
Tamam tamam sen ne yapıyorsun sen? Aa gözüm yanıyor valla.
Bir şey değil mi?
Vallahi.
O on numara oldu. On numara oldu.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Vallahi hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ne oğlum üstü pas geçiyor lan hayırdır?
Ay yanıyorum.
Öyle gülmek kolaydı.
Yemin ederim
Ya.
Yapacak bir şey yok.
yanıyorum şu an.
Her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta.
Ne bak oğlum şimdi suyu getir de gözüm yanıyor.
Yok nereye gideceksin?
Dudaklarım yanıyor lan yemin ederim. Vallahi ne, böyle mi devam edeceğim?
Ya otur nasıl devam ediyor?
Yapacak bir şey yok kardeşim. Ben nasıl devam ediyorum?
Tamam oğlum bir.
Bir prodüksiyondan kaçınmadık ha kardeş, en kalitesini aldık ona göre.
Tadı güzel.
Geç
Tamam şimdi sıra
Ama
geç yerine geç.
bende.
yanıyorum.
Tamam.
Şeyin sıra sende.
Ama bir şey diyeyim mi? Yani daha ne kötü çıkabilir ki bunlardan? İnşallah boş.
Bir boş.
Aa boş. Tamam boş.
Lan bana bak ya.
Evet.
Sıra kimde?
Boşum abi.
Aliya sende herhalde sıra.
Sende la.
Sende.
<laughs> Sen sıra sıra ne Aliya?
<laughs> Bende mi?
Sıra sende.
Sende. Nasıl bende oluyor?
Nasıl ben bundan sonra ben attım.
Ben bilerek yapıyorum oğlum sana.
<laughs>
Ha.
Sen abi sıra kimde?
Sen de.
Beyin error ver. <laughs>
Aşkım hele bir at da ceza çıksın aşkım.
<laughs> Aşkım yerler sana. At. Dört.
Allah'ım yarabbim.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört. Allah'ım inşallah lan var ya.
Adam bu mu bu mu?
Bir şey diyeceğim, dur.
O, o, o. Onun yerini alırız. Bu on beş.
Oğlum bana düzgün sür sen şu hocayı ya.
Ya öyle.
<laughs>
Ne? Tarçın ye. Yemin ederim.
Abi böyle bir şey olamaz.
Getirin abi tarçını.
Getirin mazlumu.
Tarçını getirin tek tek.
Oğlum ben nasıl?
Getirin tarçını.
Uzman doktorlarımız hep diyor. Bak tarçın yiyin, ömrünüz uzar diye. <laughs> Dedim bunu.
Bir insan bir avuç tarçını yiyebilir mi diye. Dene bakayım.
Ver. Bir şey beceremedim ver.
Lan <laughs>
Ne lan bu?
biraz
Ne
Nasıl ne lan bu?
yapacak
bu oğlum?
Böyle olması lazım.
bir şey yok.
Hayır.
Abi böyle bir şey var mı ya?
Çünkü ben ben bunu giymişim.
Bana bak abi.
Ben üstümdekine bakar mısınız? Bak.
Bana bir de bana bak abi.
Beni ciddiye alabiliyor musunuz?
Hepinize bakıyorum.
Tamam.
A abi şuna şuna bir dil atsam olur mu yalnızca?
O zaman at.
Hayır.
At.
Hayır saymaz.
Kabul ediyor musun?
Hayır saymıyoruz.
Yok komple ağzını alacağız.
Komple ağzına alacaksın.
Komple.
Sen, sen almayı seversin sen gel hadi.
Hadi bak. Hadi.
Abi şimdi dişlerim bak bembeyaz.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Bozulacak.
Faydalarını çok söylüyor uzmanlar.
Say lan bir tanesini.
Error verdim yani şu anda ama <laughs> hatırlamadım da sen ye faydasını görürsün.
Hadi Sergen. Hadi ye.
Koy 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 koy.
Koy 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 koy. İşte bu.
Hayır tükürme. Tükürme.
Tükürme.
<laughs> Tükürme.
Tükürme. Oo.
Hayır abi tükürme, tükürmek yoktu.
Tükürmek yok. Kendisi dedi arkadaşlar tükürmek yok.
Hı. Hı. Hı.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yut abi, yut abi, yut abi.
Yut abi.
Yut.
<laughs> Ölmesin. Oha.
Uçmuyor ki.
Oh.
Yanıyorum lan.
Çok kötü abi.
Ağzım yanıyor lan. Aslında lan ağzım çok yanıyor lan. <laughs> Abi kusarım kusarım çekme ya.
Gel gel gel.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Keşke ketçap bana döküleydi de bu tarçını yemeydim. Konuşamıyorum bak ağzım alev şey. Oğlum genzime kaçtı lan.
Attım. beş,
Beş.
Gel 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 ama gel.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Vallahi göte geldik herhalde.
Allah kahretsin.
Boş! Allah çarpsın boş.
Ya böyle bir şey olabilir mi lan?
Yemin ederim boş. İşte bu be.
Ya ağzına sıçayım ya.
Çünkü, çünkü ben arkasından gördüm boş olduğunu. Allah kahretsin.
<laughs> Vallahi gel avlatlarım gel üstüne. Vallahi boş.
Sıra bende, tamam.
Al.
Haydi.
Ya Allah ya destur.
Aa,
Beş.
Boşa
sen de
O, ondayım.
geldi.
boşa geldi.
Abi böyle böyle bir şey var mı?
Tamam ben de be, dur bir saniye. Bir, iki, üç, dört.
Of of bacaklar.
O niye oldu? Beş.
Beş.
Aynen tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Aynen boş.
Boş.
Boş. <laughs>
<laughs> Ojeli, ojeli sergoş.
Dokunmayın çok fena. <laughs> Allah aşkına arkadaşlar acıyın bana. Lan
Yapacak.
Yok öyle bir
ben ter ben terk edeyim
Hayır,
şey yok, öyle bir şey yok,
abi.
acımak acımak yok.
Abi
öyle bir şey yok.
Hayır,
ben terk edeyim.
Aç abi.
acımak yok.
Lan ayıp sana.
Açıyorsun, aç abi, aç abi.
Hadi hadi aç abi. on yedi aç.
Heyecanlandırma bizi. İnşallah güzel bir şey gelir. <laughs>
Suratım yanıyor ya. Hadi lan. Kedi maması olsun lan.
Gözüküyor zaten. Bakın. Baş aşağı un dökmek.
Un dökmek.
Baş aşağı getir getir, çok güzel.
Baş aşağı un dökmek.
Ya böyle bir
Allah çarpsın çok
Helal olsun.
şey var mı ya?
güzel.
<laughs>
Tarçınımızın yanında un ilave ediyoruz arkadaşlar. Sahurda yapılacak yemekleri söylüyorum.
Ne yapacaksın? Kek mi yapacaksın?
Kek yapacağız arkadaşlar bugün. Getir.
Her şey eyvallah da bu un nedir ya?
Bir şey diyeceğim. Bu Monopoly oynamaktan çıktı.
Abi gel.
Yani yemek nasıl yapılır?
Gel gel.
Abi
Ona döndü.
Yemekteyiz programına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir, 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 bir parça ben alıyorum, bir parça sen al.
Pasta yaparken arkadaşlar ilk yemeğimizi tarçınlıyoruz. Ondan sonra unu böyle ilave ediyoruz arkadaşlar. Un, oo, böyle mıncırlayacaksın arkadaşlar.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
bak
On numara oldu ama ha.
On numara oldun lan sen.
Yemedi yanında yat. <laughs> Bir şey diyeceğim, alttan faul vermiyorum değil mi? <laughs> Beyaz adam oldum.
Beyaz adam oldum vallahi.
birazdan hepinize
Oğlum ne lan?
at hadi at.
Bende mi sıra?
Sen de.
Sıra bende arkadaşlar. Hadi inşallah boş. Hadi. Attım. İki. Bir. İki.
Allah kahretsin.
Boş.
Oğlum böyle bir şey yok ya.
Allah çarpsın boş. Yemin ederim boş.
Ya bir şey diyeyim mi? Bu çocuk bence hile yapıyor.
Vallahi yok ya.
Bu çocuk bence hile yapıyor.
Çıldıracağım oğlum, bir şey mi yaptınız oğlum ya?
Hep boş atar mı bir insan?
Yemin ederim boş. Ben bu hayata boş olarak geldim, boş olarak gideceğim. Boşum ben.
Kendi kendine, kendi kendine bilen güzel insan.
Ey kendini bilmen iyi yani. <laughs> Haydi ya Allah ya bismillah destur iki.
Dayı bu da iki gelirse sıçtır git.
Bir. Boş.
Boş.
<laughs> Ne gel gel buraya zannet.
Dayı ben bu oyunu tek başıma mı oynuyorum? Yeter ya. Yeter ya, bıktım. Oğlum bari aşağıya ağda yaptıraydım.
Buraya bir şarkı koyarsın.
Öyle yapıp da geleydim.
Bir şey diyeyim mi? Ben böyle daha çok beğeniyor, beğeniliyorum. Hayranlarım daha çok. <laughs>
Sergen at.
Kerimcan Durmaz iki.
<laughs>
Bana var dendi. <laughs> Yananı görür al.
Bir, işte bu be.
Oğlum ben birlerle mi gidiyorum?
Gel abi al zarfını.
Dayı bak kağıt boş boş
Hayır
Hayır boş değil.
boş.
alakası yok abi. Şu. Açacak takatın kalmadı sıra ben açayım. <laughs>
Oyunu bulan mı?
Şey değil mi? Üstü beyaz, elleri de yani ruj şey var ya.
<laughs>
Ruj on numara oldu.
Baş aşağı su dökmek.
Başa ooo <laughs> getir abi getir.
Abi hamur yoğuraydık.
<laughs>
Arkadaşlar baştan aşağı döküyoruz mıncırları.
Tamam getir biraz bende döküm ver.
Biraz da arkadaşımız döksün.
Evet baştan aşağı şöyle iyice.
Lan!
Bak.
Lan!
<laughs> Şöyle iyice.
Soğuk oğlum su buz gibi ya.
İyice şöyle <laughs> tertemiz olursun.
Abi. Başka ceza kalmadı ki herhalde. on üç tane vardı. Abi ceza hiç gerek yok ya abi cezaya. Hepsini ben çekip koyayım zaten bana geliyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Sen videonun girişine dedin kime niyet kime hizmet.
Ama tabi at abi.
Ben inşallah boş gelirim yine.
Tamam Alihan sıra sende at.
Oğlum ben her her YouTuber'ı gördüm. Her YouTuber kendi kanalında kazanıyor. Ben niye kaybediyorum?
Atıyorum. Attım.
üç.
üç
Hah gel Aliyan gel.
iki üç yirmi arkadaşlar. İnşallah boşumuzu açarız. En gıcık aldım.
Kedi maması ye.
Kedi maması ye. Yes!
<laughs> Ye.
Yes! Yes! Adamım!
Ye.
Adamım! Geldi geldi kedi maması.
Ben bir şey değil.
Kedi mamasını getir.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bize...
Sen hayvansın zaten yiyeceksin. <laughs> Can burada.
Sana özel bak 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 bak.
Sergen el, elinle yedir, elinle.
Bak sana özel.
Sergen yutmayacağım ha. Ben söyleyeyim abi, yutmam ben bunu. Bak zehirlendim.
Nasıl yutmam?
Nasıl ben girdim Reyot yani.
Nasıl yok oğlum bu?
Oğlum Sergen.
Bir şey değil mi?
Ya fazla vermeyeceğim ya.
Hayır, hayır. Vallahi yiyeceğim.
Yiyeceksin.
Buradan yok.
Siye siye yiyeceksin
Ben...
Al, al eline.
Dayı üç tane o, o versin, üç tane ben yut.
oğlum.
Üç tane.
Kimler, kimler gibi yap yut.
Ne üç tanesi?
Ya ne o tane mi yiyeyim?
Tabii oğlum o.
Yok oğlum valla kusarım ha.
Fazla yemezsin.
Nasıl kusarsın ya?
Çünkü çarparım ha.
Alakası yok.
Al sen neydi kardeş?
Ver.
Devam et.
Gel. Ne? E, gel, gel, gel buraya.
Ne oğlum ne ne ne? Gel buraya gel. Gel kaçma gel.
Gel lan buraya. <laughs> Hayır gel buraya.
Gel buraya nereye?
Kaçma.
Nereye?
<laughs>
Yemin ederim muhabbet kuşumun kokusunu aldım ağzımda. Yemin.
Gel buraya.
Bok kokusunu mu?
Bok kokusunu.
Aç ağzını, aç ağzını.
Aç ağzını abi.
Yut, yut.
Yut kardeş yut bak görecek.
Yut, nereye kaçtın? Bak.
Yok abi tükürüyor bu.
Hayır tükürür.
Tükürüyor bu olmaz. Gel buraya oğlum ya bak kaçma he.
Gel buraya Alihan. Cıl, cıllazlık yapma. Cıllazlık yapma Alihan.
Bak oğlum üstüme bak sırma kadar ıslandım. Hile var mı yok. Aç abi. Hilebazlık yapma.
Koy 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 koy.
Oo bu yemiyor.
Kur'an çarpsın yediğim en kötü şeylerden bir tanesi. Allah çarpsın çok kötü. Ay. Hadi hadi devam devam hadi.
Bak üç kişi üç.
Devam.
Bir saniye oğlum. Bir saniye.
Dayı bu senin artık ya üstü olsun.
İyi olsun bence de.
<laughs> Üç.
üç bir iki üç
Üç. Bir. Bo boş.
İşte bu be. Ne boş ne boş işte burada bak
on dokuz.
Boş boş.
bak bak yemin ederim burada. Ne çıktı o neydi o?
Boş.
Ya böyle olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi kal.
Raga, raga, raga. <laughs> Raga.
Oğlum Sergen at ya. Vallahi moralim bozuldu ya. Sergen at.
Dayı oyunu burada bitirek mi?
Yapacak bir şey yok. At abi.
Beş.
beş, bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tam üçe oturdu be.
İşte be doldu.
İnşallah.
Dayı ben açmaya gerek yok. Biliyorum ceza çıkacak. Boş çıkmadı şimdiye kadar. Şimdiden sonra da çıkmaya <laughs> çıkmaz.
Ada yemin ederim ada. İşte bu be.
Getir kameraya göster.
İşte bu.
Böyle bir şey var mı ya?
İşte bu.
<laughs>
Böyle bir şey var mı ya?
Ada.
Ada evet.
En sevdiğim işte bu be.
<laughs>
Adamızı aldık arkadaşlar. Tavuğumuzu pancarladıktan sonra Ada'ya.
Ben bunu ben bunu hangisi yakışırdı biliyor musun? Bu A'da Hüsniye'ye yakışırdı.
Hayır alakası yok.
Vallahi senin ojen de var, sana da yakışır bence.
Ben ben
Göğsünü aç kardeşim.
Yok abi ne göğsü?
Gel abi.
Uf! Oğlum hayvan mısın oğlum sen? Öldüreceğim bizi.
Hangi?
Evet, çok güzel.
Oğlum memişlerim gözüküyor.
Yapış.
Lan dur bir saniye.
<laughs>
Lan bu.
Gitti bir saniye.
Sansız sans. Ah!
<laughs> Dur daha sevdik dokunduk.
Oo, şimdiden yanıyor.
Bu da buraya.
<laughs>
Ya sen yapacağın işin ya.
Bir dakika ya.
Gel buraya. Abone olup like atmayı unutmayın. Abi dur vallahi karnım çok acı.
Dur. Tabii yok, acıyacak zaten.
Yavaş yavaş. Ah! Oh!
Bir şey olmaz.
Çok acı.
Oh!
Oh!
Eee otobana çıkacağız. Kılsız olmak lazım.
Aynen.
<laughs> Kılsız olmak lazım.
Gel abi gel şunu da çekek gel.
Oo! Alışırsın yavrum gel. <laughs>
Tertemiz oldu.
Hadi orada devam et.
Tamam şimdi işe çıkabiliriz. Gidelim. <laughs>
Hadi Alihan sıra sende.
Tamam ben atıyorum o zaman.
Tamam at hadi.
Abi gözünü seveyim bundan sonra hangi ceza var ya?
Tamam.
Söyle.
Yok abi yok.
Yo söylemem.
Yok yok. Söyleme abi cezaları.
Niye oğlum?
Niye yok?
Hayır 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 hayır.
Söyleyemem.
Atıyorum. Ben yirmideydim. Attım.
Ay elim yanmıyor da kolum şey çok ağrıyor.
Abi beş.
Beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Boş arkadaşlar.
Boş.
Niye? iki.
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 bir, iki. Vallahi ceza var burada.
Allah kahretsin start.
Haydi.
Bunu açmasam olmuyor mu?
Haydi. Haydi. Haydi.
Haydi.
Haydi. Haydi.
Boş.
Haydi.
Adam adam bana bakıyor. <laughs>
Bir boş.
Atıyorum. Attım. üç, bir.
Aha. Aha. Aha.
Evet haydi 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 haydi.
Aha. Haydi. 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 Tam zamanı şimdi.
<laughs>
Sakin oldun çünkü boş çıkacak. İnekler gibi ot yemek.
Aa!
Oo!
Lan inek inek
Yakışır. Yakışır kardeşim ha. Yakışır.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben hem kedi oldum.
Hayır.
inek
Ben
İnek.
inek <laughs>
İnek.
<laughs>
inek.
Lan ben hem kedi oldum hem inek olacağım. Lan böyle bir şey var mı? Tamam getirin otu getirin.
Dayı.
Çü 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 çü. Çü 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 çü.
Hadi. Ne oğlum bu? Yapış yapış. Bir möle bakayım bir möle.
Tavsiye ederim. Mö.
Biraz fa biraz fazla yapsam bize süt verirsin.
Mö.
Oğlum erkek danalar gibi böyle oğlum. Ne inek misin oğlum sen? Dana gibi mi?
Yedim abi.
Ne yedin oğlum?
Şimdi abi? Yutulacak o. Ben bilmem.
Ağzını aç, ağzını göster.
Geniş getir abi. Geniş getir. <laughs>
Siktirin lan yeter hadi.
Akşam iftar yaparken yemek günü o aynı o şekilde yiyecek.
Tamam. Otlandık arkadaşlar bugün de. Hem kedi olduk hem inek olduk. Vallahi. Bunu aldım artık.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. O kalan üç tanesinde boş olduğu için oyunumuzun sonuna gelmiş olduk. Aliyan'ın kardeşime öncelikle teşekkür ediyorum inek olarak. İyi otlandın mı kardeşim?
Rica ederim, kedi de oldum, inek de oldum. Vallahi bu videoyu bir daha yapma. Bunu aldım yani.
Seninki de özellikle seni almak istiyorum.
Ya gidelim ya. <laughs>
İkinci arkadaşıma özellikle de ve özellikle Hüsniye Hanım'a teşekkür ediyorum. <laughs> Hüseyin arkadaşlar bu video için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar videomuzu sonlandırmadan önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şurada arkadaşlar kameraman abimin Hüseyin Tok diye bir kanalı var. Çılgın, denge, güç oyunlarını yapıyor. İleride kanalı büyüyecek. Desteklerinizi bekliyorum. Ve ve Part iki gelmesini istiyorsanız Monopoly'nin like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.